Sevgili anneciğim ve dedeciğim, nasılsınız? Sizleri çok özledim. Ama beni sakın merak etmeyin. Çünkü ben okulumda hem çok iyi hem de çok mutluyum. Biliyorum, burada nasıl olduğumu ve neler yaptığımı çok merak ediyorsunuz. O yüzden size biraz okulumdan bahsetmek istedim. Darüşşafaka'da her sabah saat altı buçukta uyanıyoruz ve sekize çeyrek kala sabah sınıf öğretmenlerimizle paylaşım saatine başlamadan kahvaltımızı yapıyoruz. Kahvaltıda sütümü mutlaka içiyorum. Hiç merak etmeyin. Anneciğim, en çok burada neler yediğimi merak ettiğini biliyorum. Ama endişe etmene hiç gerek yok. Burada yemekler gerçekten çok lezzetli. Sabah, öğle, ikindi ve akşam öğünlerimiz var. Ayrıca öğretmenimizin söylediğine göre yemeklerimizi diyetisyenler hem sağlıklı hem de dengeli beslenmemiz için kalori hesabı yaparak belirliyorlarmış. Okulumuzda her katta meyve sepetlerimiz var. Teneffüslerde buralardan istediğimiz kadar meyve yiyebiliyoruz. Sınıfımızda yirmi dört kişiyiz. Burada tüm dersler çok eğlenceli geçiyor. Çünkü hepsinde farklı oyunlar oynuyoruz ya da deneyler yapıyoruz. Okulumuzda tam on iki tane laboratuvar var. Fen bilgisi dersinde çok değişik deneyler yapıyoruz. Matematik dersinde uygulamalar yaptığımız özel dersliklerde işliyoruz. Bu yüzden derslerimin hepsini çok seviyorum. Ama bu yıl en çok sevdiğim ders İngilizce oldu. Haftada on beş saat İngilizce dersi işliyoruz. Derslerimizde hem Türkçe bilen hem de ana dili İngilizce olan öğretmenlerimiz var. Onlarla sohbet etmek hem çok zor hem de çok zevkli. Çünkü okulun İngilizce bölümünde Türkçe konuşmak yasak. Bütün öğretmenlerimi çok seviyorum. Hepsi bize çok iyi davranıyor ve bizimle ilgileniyorlar. Teneffüste bizimle oyun bile oynuyorlar. Dedeciğim, biliyor musun? Burada resim, seramik ve mozaik atölyelerimiz var. Resim atölyesinde tıpkı senin yaptığın tablolar gibi biz de resimler yapıyoruz. Resim öğretmenimiz istediğimiz zaman atölyede çalışmamıza izin veriyor. Senin için bir resim yapıyorum ve yıl sonuna kadar bitirip bunu sana hediye edeceğim. Ayrıca seramik ve mozaik atölyelerindeki derslerde de hem kendimizi geliştiriyoruz hem de çok eğleniyoruz. Müzik derslerini de çok seviyorum. Müzik sınıflarımızda neredeyse bütün müzik aletleri var. Bu yıl hepimiz bir enstrüman seçtik ve onu öğrenmeye başladık. Ben yan flüt çalmayı öğreniyorum. Sene sonunda bir orkestra ile size gösteri hazırlayacağız. Umarım beğenirsiniz. Bunun için gerçekten çok çalışıyoruz.
Saat üçü on geçe derslerimiz bitiyor. Biraz dinlendikten sonra akşam altı buçukta tekrar etütlerimiz başlıyor. Burada öğretmenlerimizle ihtiyacımız olan dersleri çalışma fırsatımız oluyor ve ödevlerimizi tamamlıyoruz. En sevdiğim okul günleri ise pazartesi ve salı. Çünkü bu günlerde kulüp aktivitelerimiz oluyor. O kadar çok ve değişik kulüplerimiz var ki ilk başta hangisini seçeceğimi şaşırmıştım. Akıl oyunları kulübü, matematiksel origami kulübü, sanat kulübü, satranç kulübü, film okuma kulübü, tiyatro kulübü, hatta yemek pişirme kulübümüz bile var. Ben bu yıl origami kulübünü seçtim. Seneye ise robot kulübüne gitmek istiyorum. Çünkü robot kulübümüz farklı robotlar tasarlayıp yurt dışında yarışmalara katılıyor ve şimdiye kadar bir sürü ödül aldılar. Ben de bir gün kendi robotumu yapmayı çok istiyorum. Zaten bilgisayar laboratuvarlarımızda bu yıl kodlama eğitimi almaya başladık. Liseye giden abi ve ablalarımız için tekno girişimcilik ve gençlik merkezimiz var. Onlar da burada birçok teknolojik eğitim alıp projelerini geliştirebiliyorlar. Ben de robotik ve kodlama alanında kendimi geliştirip liseye başlayınca da bu merkezde projeler üretmek istiyorum. Anneciğim, hasta olduğum zaman da beni hiç merak etme. Burada çok büyük bir revirimiz var. Orada doktor ve hemşireler bize çok iyi bakıyorlar. Serbest zamanlarımızda okulun kütüphanesine gitmeyi çok seviyorum. Orada o kadar çok kitap var ki istediğimi alıp okuyabiliyorum. Bazen de ders çalışıp ödevlerimi orada yapıyorum. Biliyor musunuz? Burada bir planetaryum ve gözlem evimiz bile var. Orada gezegenleri, yıldızları ve güneşi gözlemliyoruz. Geçen hafta da kara deliklerle ilgili bir film izledik. Çok etkileyiciydi. Az kalsın unutuyordum. Size çok güzel bir haberim var. Bu yıl Darüşşafaka Spor Kulübü'nün Minikler Basketbol takımı kadrosuna seçildim. Dedeciğim, biliyor musun? Darüşşafaka Basketbol takımı her maçını bizim spor salonumuzda yapıyor. Beni ziyarete geldiğiniz bir zamanda birlikte bir maç izleyebilir miyiz seninle? Bütün arkadaşlarımla aramız çok iyi. Hatta sanki bir anda yüz yirmi tane kardeşim oldu. Kendimi hiç yalnız hissetmiyorum. En yakın arkadaşımın adı ise Enda. Ailesi burada, İstanbul'da yaşıyor. Hafta sonları eve gidebiliyor. Yataklarımız da karşılıklı olduğu için Enda ile neredeyse hiç ayrılmıyoruz. Sadece ben jimnastik antrenmana gittiğimde o da voleybola gidiyor. Okulumuzda neredeyse tüm spor dalları var. Badminton, handbol, masa tenisi, atletizm, jimnastik. Beden derslerinde bunların hepsini tek tek öğreniyoruz.
Her hafta sonu beni ziyaret edemediğiniz için lütfen üzülmeyin. Hafta sonları burada kalan diğer arkadaşlarımız ve öğretmenlerimizle gezilere gidiyoruz. Geçen hafta bizi buz patenine götürdüler. Hepimiz çok eğlendik. Bunun fotoğraflarını size e-posta ile yollamıştım. Haftaya da birlikte bir müze gezisine gideceğiz. Çok heyecanlıyım bunun için de. Sizleri çok özledim. Ama tatil yaklaşıyor. Çok yakında Ankara'ya döneceğim. Ve uzun bir süre hep birlikte olacağız. Sizi çok ama çok seven Deniz.